Akgök Holding e, İcra Kurulu Başkanı Ahmet Dördüncü yanımızda. E, Ahmet Bey, e, siz U E Z'in e, ilk katılımcılarındansınız. Her yıl e, bizi e, yalnız bırakmıyorsunuz, sağ olun. E, bu yıl nasıl buluyorsunuz e, zirveyi?
Valla dediğiniz gibi kaç seneden beri buraya geliyorum hakikaten hatırlamıyorum. Herhalde bir on beş sene falan olmuştur. Ee, tabii iki sene yapamadık. İnsan tabii biraz da özlüyor. İki seneden sonra ilk defa böyle bir araya geliyor ve gene böyle ben bu sabah geldim buraya, çok büyük, geniş, geniş bir kalabalık ve sadece kalabalık olmakla kalmayıp bir de üstelik de şey, ne derler hani e, gelen insanların profili de hakikaten böyle çok e, etkileyici. E, mekan derseniz hani Uludağ da güzeldi, oraya hiçbir şey demeyeyim ama burası çok daha farklı. Yani salon çok daha geniş, etrafı çok geniş. Bir de tabii burada kalan insanlar için de böyle yürüyüş imkanları, yeşil bir çevrenin içindesiniz, göle yakınsınız filan. Vallahi sizleri tebrik ederim gerçekten. Gerçekten çok güzel bir e, organizasyon olmuş. E, çok da güzel, çok da enteresan paneller var. Yani bayağı böyle bir zengin bir şekilde buradan ayrılacağımı e, şu, şu andan görüyorum. Hakikaten öyle.
Sizin panel dışında en çok ilginizi çeken oturum hangisi olacak?
Vallahi hepsi açıkçası. Yani böyle mesela bu birinci oturum bence devletin bu inovasyona, diji-, dijitalleşmeye, H R'a, insan kaynaklarına verdiği şeylerin çoğunu bilmiyordum ben. Yani bunları, bunları dinliyor olmak benim için çok e, faydalıydı. E, aslında böyle çok fazla bir seçim yok. Hani şunu e, seçeyim e, diyemem. E, yani hepsi güzel, konular güzel seçilmiş, e, konuşmacılar güzel seçilmiş. Yalnız tek bir şeyimi lütfen kabul edin. E, ben e, panellerde daha çok kadının olmasını isterdim. Yani kendi şeyimde de, kendi panelimde de e, siz olduğunuz için evet derim ama e, genellikle kadın olmayan panellere pek gitmek istemiyorum. Yani burada biraz erkeksi bir ağırlık var. Hani bunu gelecekte biraz daha şey yaparsanız, daha çok kadın olursa onu daha çok.
Tamam. Dikkat edeceğiz o zaman biz de.
Çünkü, çünkü hakikaten öyle kadınlar çok. Bayağı var. Yani çok var.
Tabii ki artık zaten e, kadınların ayak sesleri her yerde duyuluyor.
Öyle, öyle, öyle.
E, peki birazcık e, gündemle ilgili konuşalım. Siz e, yılı nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl e, bitirmeyi planlıyorsunuz diyelim. <laughs> Biraz zor bir soru iş dünyası için ama.
Vallahi yani bakın şimdi hakikaten bu soruya nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum. Çünkü işte yani nereden bakarsanız uzun seneden beri profesyonel bir yönetici olarak çalışan bir insanın en büyük zorluğu yarının ne olacağını bilememek. Yarının ne olacağını kestirememek. Çünkü iş yapıyorsunuz, planlar yapıyorsunuz, hedefler koyuyorsunuz ve paydaşlarınıza bir sorumluluğunuz var o hedefleri yerine getirmek için. Ve bunu yapabilmek için de öngörünüzün olması lazım. Ee, biz maalesef işte ilk önce pandemi, tam yani böyle iki bin on dokuzda iki bin on sekiz krizi bitti, iki bin on dokuz daha işte geçirdik filan, iki bin yirmi çok iyi bir sene olacak derken e, böyle bir Böyle bir pandemi denilen, yani ben ona siyah kuğu diyorum. Hiç kimsenin, hani en azından benim beklemediğim bir şey böyle. Bir anda iki sene süresince işlerimizi etkiledi. Bazı işlerimiz daha iyi oldu. Özellikle bu kimya sektöründe işlerimiz daha iyi oldu. Çünkü işte bu dezenfektasyon, hijyen malzemeleri falan üreten şirketlerimiz olduğu zaman onların işleri daha iyi oldu. Ama genel olarak tabii bir kriz yaşadık. Tam dedik işte pandemi bitti, şu olacak, bu olacak, arkasından bir savaş, hadi bir enerji krizi. Yani şu anda, şu anda mesela en az etkilenen ülke olmakla beraber halen bizim üretim tesislerimizdeki enerji maliyetlerimiz üç dört katına çıktı. Yani şimdi nasıl geçti derseniz işte böyle bütün bunları ay be ay, ondan sonra hafta hafta yönetmeye <laughs> çalışarak geçti.
Revizyonlar.
Revizyonlarla geçti. Ama ben şuna inanıyorum. Ben Türkiye'deki Türk iş insanlarının, Türk sanayinin hakikaten İngilizce'de bir laf vardır, resilient dedikleri şey, tam tam karşılığının dayanıklılık ve hakikaten tutunmak, tutun, tutunmak, dayanıklılık, o kabiliyetin o gücüne çok inanıyorum.
Test veriyoruz şu an.
Yani dolayısıyla biz e, inşallah bugünleri de geçeceğiz. İşte enflasyon tabii bir yandan sadece bizleri değil, aynı zamanda bütün ülkeyi, bütün insanları çok etkiliyor. Ama geçeceğiz bunları. Bir şekilde geçeceğiz.
Peki iki bin yirmi üçe yönelik ajandanızda öne çıkan konular, başlıklar neler olacak?
Valla özellikle bu sürdürülebilirlik konuları bizim için her zaman başlangıçtaydı. Ama şimdi daha da çok olacak. Çünkü biz çok yoğun bir şekilde Avrupa'ya ihracat yapan şirketlerimiz var. Ee, şimdi mesela orada yeşil mutabakat var. Bu yeşil mutabakata uyma zorunluluğu gelecek çok yakın zamanda. Eğer bunu yapamazsanız ihracat yapamayacaksınız. Dolayısıyla bizim öncelikli konularımızdan bir tanesi olacak yeşil mutabakat. Yani çevreye olan duyarlılık çok önemli olacak. Yani standart bir iş dünyasının yapacağı, yatıracağı e, değerlerin ötesindekileri söylüyorum. Ar-Ge çok önemli olacak bütün bu yeşil mutabakatta da inovasyon çok önde olacak. Ve tabii bakacağız. Yani bizim böyle çok klasik yaklaşımımız nakit akımı çok önemli olacak. E, yatırımlarımızı sürdürmeye devam etmek niyetindeyiz. E, gene kimyada olacak daha çok.
Ağırlıklı hangi alanda düşünüyorsunuz kimyada?
E, çünkü Türkiye'nin hakikaten en büyük cari açığı verdiği kalemlerden bir tanesi kimya sektörü. Orada hakikaten yapmamız gereken, yapabileceğimiz çok şey var. Dolayısıyla iki bin yirmi üç önceliğimiz öyle olacak diye tahmin ediyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Sağ olun.